Bir zamanlar Atatürk'ü savunduğum için hedef olmuştum diyen Cübbeli Ahmet'in Ben Atatürk dönemi diyanetini istiyorum. Onun döneminde diyanet Maturidi çizgisindeydi. Ya şimdiki ilahiyatçılar bir kısmı Vahhabi, bir kısmı ehl-i sünnet dışı başka ekollerden demiş. Bunun hakkında ne dersiniz? Ne diyeyim? Demek ki Atatürkçüymüş. Onu öğrenmiş olduk. Atatürk dönemi diyanetini istiyormuş. Ve istemeye devam etsin. Şimdiki Diyanet de ilahiyatı karıştırmış birbirine herhalde. Şimdiki Diyanette de yine ekseriyetle yani Maturidi çizgisi var ve ehl-i sünnettir. Ama ilahiyatlarda durum farklı. Siyah gözlüklüler ilahiyatları ele geçirdiler. İlahiyatlar yoluyla okulları yönlendiriyorlar. Okullardaki din dersi öğretmenleri ilahiyatlardan çıkıyor. O yüzden o siyah gözlüklüler ilahiyatı ele geçirdiler. Orada ilahiyat fakültelerinde çocukları ehl-i sünnet karşıtı fikirlerle dolduruyorlar. Mezhep düşmanı, hadis düşmanı, kendini bir şey zanneden kibirli insanlara dönüştürüyorlar. Cihad karşıtı, cemaat karşıtı insanlara dönüştürüyorlar. İlahiyatlarda bu var, evet. Tüm hocaları kastetmiyorum ama ilahiyatlarda bu var. Diyanette ehl-i sünnet dışı mesela ne var? Mesela ben Diyanette Vahhabi bir görüş hatırlamıyorum. Mesela tekfirci gibi bir görüş yok. Diyanetin devlet kurumu olduğu için bazı konularda sessiz kaldığını biliyoruz. Görevini bir Müslüman olarak görevlerini yaptıklarını söyleyemeyiz. Ama Vahhabi vesaire gibi öyle şeyler de yok. Atatürk dönemi Diyaneti istiyorsa, Atatürk dönemi Diyaneti şimdikinden daha mı İslam'a fazla hizmet ediyordu yani?
Onun dönemindeki diyanet mesela şapka giymeyenler idam edildiği zaman ne diyordu mesela? Onun döneminde kızlar çırılçıplak 19 Mayıs bayramlarına çıkarıldığında o zaman diyaneti ne diyordu mesela? Laiklik ilan edildiğinde o dönemin diyaneti ne diyordu mesela? Harfler değiştirildiği zaman ne diyordu o zamanın diyaneti? Şimdikinden çok mu güzel bir tavır sergiliyordu? Bu doğru değil.